Arkadaşlar herkese e, tekrardan merhabalar. E, şu anda saatlerimiz on iki buçuk oldu. İyi geceler dileyelim artık. E, şimdi şöyle bir gelişme oldu bizim yolculuğumuzda. E, ya dışarı çıkamıyorum açıkçası, onu da söyleyeyim. Neden? Yoruldum bayağı yani. E, uyumak istiyorum şu anda ama uyumadan önce şu videoyu da atayım dedim. Ondan sonra da e, büyük bir ihtimal burada bir yerde uyuyacağım. Artık uykum geldi. Arkadaşlar Bulgaristan üzeri git-, gitmedim. Onu söyleyeyim. E, Makedonya üzerinden gidiyorum. Makedonya gümrüğündeyim şu anda. Yaklaşık bir saat oldu. Ee, bir saatte oldu mu? Olma, oldu. elli dakika oldu diyelim.
On biri kırk geçe geldi.
elli dakika oldu aşağı yukarı buraya geleli. Ve önümde de şu anda aşağı yukarı bir yedi sekiz tane araba kaldı. Bu taraf hala Sırbistan tarafındayız. Ee, ondan sonra da büyük bir ihtimal herhalde biraz önde de e, Makedonya gümrüğü vardır. Ee, yoksa burası Makedonya gümrüğü mü bilmiyorum ama herhangi bir şekilde Sırbistan tarafına daha pasaport falan bir şey göstermedik. Ee, Bulgaristan tarafına niye gitmedim onu da hemen söyleyeyim. Bulgaristan tarafında aşırı bir yoğunluk var arkadaşlar. Ee, yani kalabalık gümrük sahasının içinden artık dışarıya taşmış durumda. Alışa gelmiş olduğumuz, artık geçen haftalardan beri görmüş olduğumuz manzaralar var. O Dimitrovgrad'ın daha arka tarafındaki tünellerde bekletmeler var. E, tünellerin içine almıyorlar yoğunluk olmasından olmasın diye. E, tüneller bir boşalıyor, ön taraf boşalacak, ondan sonra tekrar bir grubu yönlendirecekler. Aynı Avusturya tünellerinde yaptıkları gibi. Yani o ta Dimitrovgrad'ın arkasındaki e, kalabalıktan dolayı yani ben e, eminim daha önceki tecrübelerime bakaraktan, gördüklerime bakaraktan, diğer haftalardaki insanların beklemelerine bakaraktan orada en az ben bir altı saatlik bir bekleme görüyorum. Belki daha da fazla olabilir. En az altı saattir. O yüzden e, Niş'e yaklaşırken e, bir benzinliğe girdiğimde son bir kontrol yaptıktan sonra e, ben e, Makedonya Yunanistan üzeri gitmeye karar verdim. E, biliyorsunuz bir alternatif gümrük daha vardı Sırbistan'dan e, Sofya üzerine doğru Pen, Pernik'ten, yani bu Vladijin Han mıydı? Oradan çıkılıyor. İşte bu e, Stremizovski, tam telaffuz edemiyorum. O tarafa giden bir gümrük kapısı daha vardı ama gece e, bu saatlerde hava karardıktan sonra da oraya gitmeyi kesinlikle hiç istemedim. O yüzden de rotayı Makedonya Yunanistan üzerine çevirdik. Dediğim gibi şu anda yaklaşık bir elli dakikadır falan burada bekliyoruz. Yalnız gördüğüm kadarıyla burayı geçtikten sonra bir bekleme yok. Buranın gümrüğü biraz değişik. Arka tarafta hiçbir şeye bakmadılar. Orası Sırbistan tarafıydı normalde. Burası da gördüğüm kadarıyla Makedonya tarafı. Çünkü burayı geçtikten sonra hiçbir bekleyen görmüyorum. İlk defa geliyorum buraya da. Bu rotayı ilk defa kullandım. Ee, arkadaşlar bu arada da yolculuk bu şekilde ilerlerken ben e, birçok yorum yazan arkadaşlar oldu. Dualarını esirgemeyen arkadaşlar oldu. Ee, araba konusunda hayırlı olsun yazıları geldi. Ee, soru olarak birkaç soru da vardı. Ben gerçekten bu yolculuk esnasında e, kusuruma bakmayın. E, Yorumlarınıza cevap veremedim. Ama yani mümkün mertebe çocukları okutmaya çalışıyorum. Kızım en azından bir kalp gönderin yorum yazanlara diye ama işlerinde birkaç tane sorun niteliğinde bir şeyler vardı. Ee, uzun yol videosu gelmeyecek mi şeklinde sorular vardı. Arkadaşlar uzun yol videosu gelecek. Ben sadece bunları e, şu anda benle beraber aktüel, e, belki benden biraz daha geriden gelen yolculuk yapan insanlar için bu videoları yapacağım demiştim. O yüzden böyle kısa kısa videolar yapıyorum ama onun haricinde uzun yol videolarım inşallah gelecek. Kamerayla ekstradan çekiyorum onları. Bu şekilde bir soru gelmişti. E, arabadan memnun musun şeklinde sorular geldi. Evet, şu ana kadar Allah'a şükür arabadan çok memnunum. E, rahat olarak belki e, S-Class'e nazaran birazcık iç hatlarıyla küçük, ya bütün hatlarıyla S-Class'den küçük ama gerçekten koltukları falan şu ana kadar beni hiç rahatsız etmedi. Onu çok net söyleyebilirim. Çok güzel de gidişi var arkadaşlar ama tabii bir S-Class'ı değil. S-Class'yle kıyaslayamayız ama e, şu ana kadar yüzümü kara çıkartmadı diyelim. Yani rahat, gerçekten zevkli bir sürüşü var. Arabanın fiyatı konusunda sorular vardı. Onlara bir cevap vermeye çalışayım. Arkadaşlar yaklaşık yirmi bin euro civarında bu araba. Eğer biraz daha e, kilometresi az, otuz kırk binde falan ararsanız tabii artık yirmi dört yirmi beşe doğru çıkar. Yani yirmi bin euro civarında aşağı yukarı bu tarzda. Benimki seksen beş bin kilometrede iki bin on dört model demiştim daha önceki videomda. Arabanın hakkında böyle bir sorular gelmişti. Ee, onun haricinde ha, saatimi sormuştu bir tanesi. <laughs> e, saatin çok e, ne yazmıştı? Çok değişik bir şey yazmıştı. Neyse arkadaşlar, saati böyle çok ahım şahım bir saat değil. Ee, anneler günü hediye, babalar günü hediyesiydi eşimin. <laughs> Anneler günü diyorum. Eşimin babalar günü hediyesiydi. Fosil marka bir saat arkadaşlar. Öyle çok şöyle ahım şahım bir şey değil. yüz elli euro civarında. Kaç sene dolmuştu yani.
Parası ne dedi?
Ne bileyim yani söyleyeyim mi?
Bir saniye.
Cillop gibi bir şey demişti. Evet e, arkadaşlar şu anda gümrüğe geldik. O yüzden bu videoyu şu anda e, bitirmek zorundayım. E, hepinize çok teşekkür ediyorum. Dualarınızı eksik etmediniz. E, güzel yorumlarınıza çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hepinizi görüşmek üzere inşallah.
Dankeschön.
E, Allah'a ısmarladık diyelim.
Bir saniye.